Kaz Dağları'nın eteklerinden Çanakkale Boğazı'na bakan antik kent Troya bugünlerde oldukça hareketli. Milattan önce üç binli yıllara uzanan Troya kenti, dünya arkeoloji tarihinde Homeros'un İlyada ve Odessa'sıyla can bulmuştu. Arkeoloji dünyası heyecanlı. Çünkü Troya son çeyrek yüzyılda en büyük gelişmelerinden birini yaşadı. Bugüne kadar ulaşılan kentin iki bin yıl evveline, yani milattan önce beş bine ait bir kayıp kent bulundu.
Çanakkale Boğazı'nın Anadolu yakası kıyısından Çanakkale'ye kadar, Boğaz'ın girişinden Çanakkale'ye kadar olan kıyıyı tarayıp belki e, deniz kıyı çizgisi ve yerleşmeyle ilgili bir veri elde edebileceğimizi umduk ve e, bütün kıyıyı e, yürüdük, yüzeyden yürüdük e, ve karşımıza e, bu kayıp kent olarak artık literatüre geçtirebiliriz. Milattan önce beş bine tarihlediğimiz, yaklaşık buradaki çanak çömlekten yola çıkarak beş bine tarihlediğimiz bu yerleşmeyi tespit ettik. Biz şu anda höyüğün başladığı yerdeyiz. Biraz dikkatli baktığınızda göreceksiniz. Höyük başlıyor ve bunu biz tabakalardan, taşlardan, yanık izlerinden, evet. Kemiklerden ve çanak çömleklerden anlıyoruz. Mesela görebiliyoruz şurada, bakın bir çanak çömleğin çıktığı yüzey ve işte yanık tabakalar. Biraz daha yukarı doğru baktığımızda bir taban izini görüyoruz. Biraz daha gittiğimizde taş dolguyu, yani yıkılan bir taş yapının geriye kalan kısmını görüyoruz. Tabii bu çok büyük bir ihtimalle burada bizim yaklaşık olarak milattan önce beş bine tarihlediğimiz bir yerleşmenin, höyüğün son parçası.
Kayıp kentin yükselen deniz seviyesiyle yedi sekiz metre sulara gömüldüğünü, bulunan kısmın kente ait son parçası olduğunu belirten Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Arkeoloji Bölümü öğretim görevlisi ve Troya Kazı Başkanı Yardımcısı Doçent Doktor Rüstem Aslan, bilinen Troya Antik Kenti'nin bilinçli olarak daha yüksek platolara kurulduğunu dile getiriyor.
Kırıntılarıyla karşı karşıya.
Aslan, keşfedilen kentin yıllardır tartışılan boğazlardaki su seviyesinin iniş ve çıkışlarıyla da ilgili veri sağlayacağını söylüyor.
İstanbul Boğazı'nı da katabiliriz bu işe. Çanakkale Boğazı'ndaki su seviyelerinin yükselmesi, ne zaman yükseldiği, ne kadar yükseldiği konusundaki e, jeologların, jeomorfologların yaptığı e, çalışmalara biz arkeolojik veriyle katkıda bulunacağız. E, tahrip ediliyor, yok oluyor.
Aslan'a göre kayıp kentin kurtarma kazısıyla gün ışığına çıkarılması sadece arkeoloji için değil, jeoloji bilimi için de gerekli.
E, tabii e, ve e, bir kısmı da Önümüzdeki yıl daha hem kıyı kesimini biraz daha devam ettirip iç kesimlerde de tarih öncesi dönemin resmini yeniden çizmek istiyoruz.
Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi Arkeoloji Bölümünün üç yıldır üzerinde çalıştığı dünya arkeoloji tarihini Troya'dan iki bin yıl evveline götüren kayıp kent bulundu. Şimdi ise gün yüzüne çıkarılmayı bekliyor. Ülkühan Zekioğlu, İ M C T V, Çanakkale.